Merhaba, herkese iyi günler diliyorum. Bugün nerede çok fazla sorulan COVİD aşılarını işte emziren anneler yapabilir mi, yapamaz mı sorusuna cevap vermek için bu kaydı gerekli gördüm. Biliyorsunuz ki 1,5 yıldır koronavirüsle savaşı dünyanın devam ediyor. Ve bu savaştaki en önemli silahlarımızdan biri aşılar. Şimdi denebilir ki bu aşıların yan etkileri ne olacak? Yeni piyasaya çıkmış, yeni teknolojilerle üretilmiş aşılar bir sorun yaratır mı? Bunların hepsinin cevabını verebilmek için bilimsel yayınlara, bilimsel verilere, kanıtlara bakmak gerekir. Şu ana kadar yaklaşık olarak 7-8 aydır yapılan aşılamalar neticesinde herhangi bir patolojik bulgu ya da büyük oranda bu aşının yapılmasına engel bir durum tespit edilmedi. Bu Çin aşısında da böyleydi, Alman aşısında da böyle, Amerika'da üretilenlerde de böyle. Şu an benim şahsi kanaatim gebeler de dahil olmak üzere emziren annelerin aşılarını geciktirmeden yapmaları. Çünkü bu hastalıktan korunmanın ya da toplumsal bağışıklığı elde edebilmenin aşılanma dışında başka yolu yok gibi görünüyor. Ve salgın her geçen gün virüsün yeni mutasyonlarıyla yeni boyutlar alıyor. Artık koronanın hayatımıza gireceği artık aşikar gibi. Bir influenza gibi, grip gibi artık rutin aşılamalarla gidecek gibi görünüyor. Maske, mesafe, hijyenin yanında aşılamanın en önemli silah olduğunu lütfen unutmayalım. Gebeler dahil, emzirenler dahil herkesin aşılanmasını öneriyorum. Yan etkiler konusunda diyebilecek şeylerimiz şu anda çok fazla yok. Ama bildirilen şu ana kadarki belirgin bir yan etki portföyü ya da aşının yapılmasını engelleyecek bir yan etki profili şu ana kadar tespit edilmedi. Bu anlamda rahat olun. Şu an hatta çocukluk çağı aşılamalarına doğru gidiliyor. 12 yaştan sonra aşıların yapılması büyük bir ihtimalle gündeme gelecek. Hatta Çin aşılarında 6 aydan 13 yaşa kadar olan çalışma grupları şu an faz çalışmalarına alındı. Önümüzdeki süreç içerisinde önce 12 yaş sonrası, 12-16 yaş arası, daha sonraki süreçte de 6 aydan büyük çocuklarda da aşılanma gerekliliği belki konuşulacak ve yapılacak. Hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.